Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Vali Göbeği'nin olduğu bölüm. Ergin arkadaşımın iş yeri. Ergin arkadaşımın iş yeri. Ve felaket bir durum. Bunun altında bodrum vardı, merdiven vardı. Ve şu anda geçmek imkansız. Dolap bile düşmüş. Bunda çay vardı, kahveler vardı. Bunda içiyorduk. Takdir ilahi mi diyelim, ne diyelim bilemiyoruz. Burası da yan taraf. Kolonlar mahvolmuş. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne diyelim? Takdir ilahi mi diyelim bilemiyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döndürüleceğiz. Tüm vefat etmişlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Amin. Amin.